Ülke ekonomisine büyük katkı sunan ve sağladığı istihdam ile kahraman şehrin amiral gemisi olan Kipaş Holding, bünyesindeki müzik kulübüyle yaşlı bakım ve rehabilitasyon merkezinde kalan koca çınarlara keyifli anlar yaşattı.
Çok sevindik. Bütün yaşlılar adına, kendi adıma biz böyle bir ziyaretlerden, etkinliklerden çok mutlu oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Müzik şöleninin ardından Muharrem ayı dolayısıyla burada aşure ikramı yapılarak dualar edildi.
Bereketi Halilullah, şefaat ya Resulallah. Allahümme et'imna min ta'amil cenneh ve askina min havzil kevser. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Gerçekleştirilen ziyarete ilişkin açıklamalarda bulunan Kipaş Holding Yönetim Kurulu üyesi Hikmet Gümüşer, sosyal sorumluluk projelerine önem verdiklerini belirtti.
Kipaş Holding olarak sosyal aktivitelere oldukça önem veriyoruz. Son 2 yıldır şirketimiz içerisinde 5 tane sosyal kulüp oluşturduk. Ve bu sosyal kulüp üyelerinin tamamı Kipaş çalışanlarından oluşuyor. Bunların içlerinde faaliyet gösteren sosyal kulüplerden bir tanesi de müzik kulübümüz. Kipaş bünyesinde müziğe gönül vermiş grup şirketi çalışanlarının oluşturduğu bir topluluk ve onlar genellikle sosyal sorumluluk alanında onu da birleştirerek, sosyal sorumluluğu da birleştirerek faaliyetler düzenliyorlar. Geçtiğimiz yıl kimsesiz çocuklar yararına bir konser düzenlemişlerdi. Bu sene de kız kimsesiz öğrenciler için ve huzurevi kalan yaşlı vatandaşlarımız için bir konser düzenlediler. Bugün aynı zamanda içinde bulunduğumuz Muharrem ayı sebebiyle aşure dağıtımını da beraberinde gerçekleştirdik. Hem ufak bir konser oldu, hem de yaşlı vatandaşlarımıza bir moral, hem de aşure dağıtımı programı gerçekleştirdik. Katılan tüm protokole, sizlere ve Kipaş ailesine çok teşekkür ediyorum. Bu tarz organizasyonların devam etmesini yürekten diliyorum.
Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Mutlu Kaya ise Kipaş Holding'e hassasiyetlerinden dolayı teşekkür ederek tüm yaşlıların Muharrem ayını kutladı.
Mübarek Muharrem ayı vesilesiyle Kipaş Holding tarafından kıymetli misafirlerimize, kıymetli büyüklerimize aşure ikramı yapılacak. Yine aynı şekilde sosyal etkinlikler kapsamında kendilerinin müzik ekiplerine yönlendirmişler. Aynı zamanda duamız ve aşure ikramının ardından psikososyal süreçlerine destek olmak amaçlı Kahramanmaraş Huzurevi'ndeki kıymetli büyüklerimize Bir müzik etkinliği de olacak. Biz elimizden geldiğince bu tarz sosyal aktiviteleri, sosyal etkinlikleri büyüklerimizle iç içe olarak devam ettiriyoruz. Ben bu kapsamda tabii ki sosyal sorumluluk anlamında buradaki huzurevi sakinlerimizle birlikte oldukları için Kipaş Holding ailesine de ayrıca teşekkür ediyorum.
Kipaş Holding İplik Ar-Ge Müdürü Gökhan Tandoğan, sosyal etkinliklere devam ettiklerini söyledi.
Biz Kipaş Holding çatısı altında kulüp çalışmaları organize ettik. Kipaş Müzik Kulübü de bunların bu çatının altında faaliyetine devam ediyor. Bizler daha önce bu tarz sosyal faaliyetleri organizasyona başlamıştık. Bir 6 ay önce erkek çocuklar, kimsesiz erkek çocuklar için böyle bir organizasyon yapmıştık. Bu ikincisi oluyor bu organizasyon. Bugün büyüklerimizi bir gün de olsa yanlarında olup onlara bir mutlu bir gün geçirme fırsatı bulduk. Umarım onlar memnun kalmışlardır. Biz memnun kaldık. Sizlerin de ziyaretinde teşekkür ederiz.